Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu güzel modeli paylaşacağım inşallah bugün Allah izin verirse. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi modelimizi anlatmaya başlayayım inşallah. Modelimiz on altı ilmekten oluşuyor. on altı ilmek ana modelimiz, dört ilmek ajur, toplamda yirmi ilmekten oluşuyor. Bunu annem görmüş, kızım çıkart da ben de öreyim dedi. Onun için annem için örüyorum bunu. Arkası bu şekilde. Bakın harika bir model. İsmini tam bilmiyorum. Yengece benziyor. Evet, modelimiz bu şekilde. Hemen anlatmaya başlayayım inşallah. Ben bir ajur, bir de ana modelimizi anlatacağım şu şekilde. Bir tane kenar ilmeğimiz var. Bir ters, bir düz, iki ilmeği bir başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düzümüz var. Burası ajur kısmımız. Ajur kıs, ajurumuz bu şekilde örülecek. Ee, sürekli bir dolayacağım, ikisini bir keseceğim. Hem önden hem arkadan. Bir tersimiz var. Bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç. Bir ters, bir düz, bir de burada kenar dikiş ilmeğimiz var. Modeli kuracağınız zaman yirmi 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 olarak kurabilirsiniz bu ajuru uyguladığınız zaman. Arkada ise bir ters, bir düz, bir, iki, üç tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düzümüz, bir, iki, üç tersimiz, bir düz, bir ters, bir doluyorum. Önde yaptığım gibi bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tersimiz, bir düzümüz ve bir tane kenar ilmeğimiz var.
Şimdi ikinci sıramızdayız. Ters ilmeğimizi ördük, düz. Yine başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz, bir ters, bir, iki, üç. Bu sırayı yine aynı şekilde tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ters, üç tane düz. Arada burada bir tane tersimiz var. Bir düzümüz ve kenar ilmeğimiz. Arkayı göstermeyeceğim. Örüp geleceğim arkayı. Evet, şimdi ise aynı şekilde tekrar edeceğiz. iki dört sıra oldu. sekiz sıra oluncaya kadar ajurlarımızı yapacağım. Kalan kısmı olduğu gibi öreceğim. Bir düzümüz, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz, bir ters, bir, iki, üç düz, sekiz ters. Toplamda sekiz sıra oluncaya kadar bu şekilde öreceğim. sekiz sıra olunca ben tekrar göstereceğim. iki, üç, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, sekiz sırayı tamam ettim. Hemen göstermek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz sıra oldu. Ajurumuzu yapıyorum. Tersim, düzüm, başına bir tane doluyorum. iki ilmeği birlikten önde ters kesiyorum. Bir düz ördüm, bir ters örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Bu üçüncü düzümü bir, iki, üç, dört. dört tane tersle yer değiştiriyorum. Bırakıyorum. Tekrar sol şişimi aldım bu ters ilmeklerimi. Tekrar ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Düzümü ördüm. Bu sondaki düzü sağ şişimi alıyorum. Dördünü de bırakıyorum.
Tek düz ördüm. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimiz var. iki tane düzümüz var. Bir ters, bir düz, bir tane de kenar ilmeğimiz. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz. bir, iki, üç, dört tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört düz, iki ters, bir düz, bir ters, başına doluyorum. Yine ikisini birlikte kesiyorum. Burası ajur kısmımız. Burası ajurumuz. Bir düz ve bir de kenar ilmeğimiz var. Tekrar ön sıradayız. Arkayı bir daha göstermek istemiyorum, vaktinizi çalmamak için. Bir düzümüz var. Başına doladık. Yine iki ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Burada kalan ikinci düzümüzü bir, iki, üç, dört. Bu dördü sağ şişime alıyorum. Diğerini sol şişime, tekrar sol şişime aktarıp ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç tane düzümüz oluştu ortada. Dördüncü düzü bu dört ilmeğin sonundaki düzle yer değiştiriyorum. Düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, kenar ilmeğim. Arkadan ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğimiz, bir ters ilmeğimiz var. Düz, başına doladım. İki ilmeği bir edip ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters. Burada son bir düzüm kaldı. bir, iki, üç, dört tane ilmeği sağ şişime aldım.
Yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, dört tersten sonra iki, üç, dört, beş tane düzümüz oluştu ortada. Hemen bu dört ilmeği bırakıp son düzümüzü de düzlerin yanına alıyorum ve altı tane düz ilmeğimiz oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Bir de burada tersimiz vardı. beş. Bir düz ilmeğimiz, bir kenar ilmeğimiz. Arkadan örüp geleyim. Bu sırayı ise ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Ters ilmeğim, düz ilmeğim, başına doluyorum. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Düz bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmeğimiz oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek, bir düz, bir kenar ilmeğimiz. Modelimiz bakın bu şekilde. Arkayı gördüğümüz gibi örüp geleceğim. Arka sırayı gördüğümüz gibi örüp geldim. Şimdi ise ön sıradayız. bir, iki tane ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, düz ilmeğimiz. Başına doluyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters. Ortada bir, iki, üç, dört tane tersimizi düz ilmekle yer değiştiriyorum. Düzümüzü ördüm. bir, iki, üç, dört ters. bir, iki, üç, dört düz. Yine bir tane tersimiz var, burada düzümüz var. Düzümüzle tersimizi yer değiştiriyorum.
bir, iki, üç, dört tane ters ilmek, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Arkayı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğimiz, bir ters ilmek, bir düz, başına atıyorum. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters, tekrar bir düz, bir, iki, üç, dört ilmeği bırakıyorum. Düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört. dört tane ters, iki tane düz. Son düzümüzü yine bir, iki, üç, dört ile yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Bir düz, bir, iki tane düzümüz oluştu. Bir ters, bir düz, kenar ilmeğimiz. Arka ise olduğu gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayız. Bu son ilmeğimiz, iki tane ortada ilmeğimiz kaldı. Bunu sağ tarafa, bunu sol tarafa alacağız. Kenar ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, düz, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bu arkada da aynı şekilde örülüyor. Bir tane ters, bir, iki tane düz ve burada bu dört ilmeği bırakıyorum. Düz örüyorum. Düz ördükten sonra dört tane tersi, bir, iki, üç ve dört. Bu dört tersi birlikte örüyorum. Bu dört tersten sonra tekrar diğer dört ilmeği sağ şişime alıp Düzümü öbür tarafa aldıktan sonra bu dört ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Düzümüzü ördüm. bir, iki, tersimiz düz, bir düz ve bir ters. Arkadaki ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. Ters ilmeğimiz, düzümüz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz düz, üç ters, bir düz, bir ters, başına doluyorum. Aynı önde yaptığımız gibi başına doladıktan sonra iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters, bir düz ve bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Bu arada sekiz sıra, şu sırayı, şu boşluğu sekiz sırayı ördükten sonra aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şurada olduğu gibi sekiz sırayı ördükten sonra hemen bu ilk düzü sola, sondaki düzü sağa, ortada birleştiriyoruz. Bir bir alarak bu kenardaki altı ilmeği ortada altı ilmek oluncaya kadar sağdan ve soldan ilmeklerimizi alıyoruz. Ve bu alma işlemi bittikten sonra ortada bir sıra gidip geliyoruz. Önden bir, arkadan bir, toplam iki sıra şu aradaki ilmek sayımız. Videoyu dikkatli izlerseniz zaten anlarsınız. Evet, modelimiz bu kadar. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.